Buyurunuz efendim.
Bir dakika. Benim bu anı ölümsüzleştirmem lazım. Çünkü ilk defa bir erkek kapımı açıyor.
İlk demek. Öncekiler bayağı kazmaymış.
Öncekiler mi?
Yoksa senin daha önce hiç sevgilin olmadı mı?
Oldu canım. Tabii benim. <laughs> Benim sevgilim oldu ama yani herkesin arabası yok ki.
Dur bakayım. Yanakların mı kızardı senin? Bu daha hiçbir şey. Senin için neler yapacağım.
Bu kenarın Dilberi için mi terk ettin beni Kaan? Paçoz. Yanına bırakır mıyım ben bunu senin?